Selamünaleyküm arkadaşlar. Karşımızda Peugeot üç yüz altı var. Fabrikasının bile şaşırabileceği bir Peugeot üç yüz altımız bayağı bir değişime uğramış. Bu değişime uğramış olan Peugeot üç yüz altımızda bazı özellikler var. O özellikleri size göstermek istiyorum. Hasan araba getiriyor. Hasan'ı bekleyene kadar biz videomuzu çekelim dedik. Peugeot üç yüz altı. Şimdi dönüyoruz. Arkadaşlar, normalde her araçta bir tane boğaz kelebeği olur. Bunda dört tane boğaz kelebeği, dört silindirli aracın her gözünde bir boğaz kelebeği var. Bunun nedenlerini, e, neden takıldığını, her şeyi biraz da aracın sahibinden öğreneceğiz. Biraz özelliklerini anlatsana.
Merhaba arkadaşlar. İ T B deniliyor buna. dört boğaz karbüratör arabanın biraz daha rahat çalışmasını ve rahat hava almasını sağlıyor. Ve ama bu tek olmuyor tabi. Buna piston, gömlek bunlar değişip bu araba biraz daha performans kazanıyor. Zevk meselesi bu tarz yok.
Hava filtresi yok.
Hava filtresi yok. Bu şekil.
Peki herhangi bir pislik almıyor değil mi?
Yok, almıyor. Kapalı olduğu için normalde bunun üstünü açıyorlar.
He.
Tam açtığı, açtıkları zaman daha iyi hava alıyor havayı.
Duruş anlamında.
Ama biz bu şekil yaptık.
Evet.
Kapalı olsun dedik.
Şimdi bu araç normalde e, kaç kilometre hızla gidiyor?
Normalde bu araba iki yüz otuz kilometre hızla gidiyor. Ama bizim amacımız top speed değil tabi. Daha çabuk hızlanmak.
Evet.
Ne kadar hızlanırsak bize o kadar güç sarf ediyor.
Evet.
Kısa şanzıman olduğu için de bu gücü daha iyi alabiliyoruz. Daha iyi devir çevirebiliyoruz.
Kısa şanzıman ne demek?
Kısa şanzıman yani devirleri kısaltıyoruz. Mesela bu araba sallıyorum altıncı viteste yüz onla gideceğine seksenle gidiyor.
Hmm. Hmm.
Devirler daha kısa. Daha aynen.
Motosiklet gibi yani.
Daha çok çeviriyor.
Anladım.
Daha çok çeviriyor. O şekilde.
Evet Hasan, sen ne diyorsun?
Usta çok hard makineler.
Sesini duyalım mı?
Duyalım bence Durul abi. Duymayalım mı?
Evet. Arkada minimiz var arkadaşlar.
O da John Works. O da, o da hızlı.
Mini ne demek?
John Works usta bu. Özel paket bu. Normal mini S falan değil bu.
Onu da anlatacağız şimdi. Gaz ver. Egzozundaki çıkan ateşi görmek ister misiniz? Gidiyoruz. Kamerayı patlatacaktı ya. Vallahi kamerayı.